Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden merhaba. Üniversitemiz kurulduğu günden bu yana hızlı bir gelişim göstererek bulunduğu bölgede en iyi, ülkede önde gelen ve dünyada saygın, büyük bir yükseköğretim kurumu haline geldi. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin kuruluşunda yer alan İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, 24 bin civarındaki mezun sayısı, güçlü akademik kadrosu, zengin yerleşke ve altyapı olanakları ile alanında önemli bir konuma ulaştı. Günümüzde akademik kadrosu, öğrencileri, mezunları ve diğer paydaşları ile varoluş amaçlarını daha etkin ve etkili şekilde gerçekleştirmek için çalışan, yükseköğretimdeki ve alanındaki eğilimleri izleyen, kaliteli bir eğitimin yanında bilimsel, sosyal ve kültürel etkinlikleriyle ve toplumsal katkı faaliyetleriyle üniversite hayatını bütüncül gören ve uygulayan bir bakış açısıyla faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Kurum büyüdükçe, geliştikçe ve alanına yerleştikçe üniversite adayları tarafından tercih edilirliği daha da artıyor. Mevcut öğrencilerin eğitim kalitesi yükseliyor. Mezunların mezuniyetleri daha değerli hale geliyor. Elbette bütün bu akışta siz değerli mezunlarımızın destekleri çok önemli. Bu amaçla öncelikle mezunlar topluluğuna katılmanızı, diğer mezunlarımıza bu sayfayı duyurmanızı ve fakülteyi sosyal medya hesaplarından takip etmenizi öneriyoruz. Ayrıca deneyim, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşmanız kurumsal kapasitemizi geliştirmek için faydalı olacak. Bu vesileyle farklı yıllarda Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde eğitim alan tüm mezunlarımıza selamlarımızı gönderirken sizleri fakültenizde ağırlamaktan keyif duyacağımızı da belirtmek istiyoruz. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.